Bırakma bir nefes hakkın zikrini, terbiye eyle sen zalim nefsini. Allah'ın yakını, dostu Habibi olmak istiyorsan var sen kamile. Olmak istiyorsan var sen kamile. Ölçülüp tartılmaz dipsiz ummanı, zahir batın olan iki cihanı. Noktanın içinde gizli Kur'an'ı bilmek istiyorsan var sen kamile. Bilmek istiyorsan var sen kamile. Kavuşursun mutlak Rahman Rahim'e, duyarsın vallahi sen hak kelime. Bitip tükenmeyen sonsuz hazine bulmak istiyorsan var sen kamile. Bulmak istiyorsan var sen kamile. Veli nebilerin doğru yolunu, her zaman parlayan hakkın nurunu, ölmez kabre girmez Allah ruhunu almak istiyorsan var sen kamile. Almak istiyorsan var sen kamile. Son buldurmak için bütün korkunu, Hakkın baki olan cennet yurdunu, ölümsüz eyleyen hayat suyunu içmek istiyorsan var sen kamile. İçmek istiyorsan var sen kamile. Erdinç devam eyle Allah zikrine, gayrıyı getirme bir an fikrine. Pahası olmayan Allah zevkine ermek istiyorsan var sen kamile. Ermek istiyorsan var sen kamile.